Herkese merhaba. Bugün efsane ötesi bir çiğ köfte tarifiyle karşınızdayım. Mutlaka denemelisiniz. Hadi tarife başlayalım. Tarife başlamadan önce lütfen kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. 2 tatlı kaşığı isot ve 1 tatlı kaşığı pul biberi bir kaseye koyuyoruz ve üzerine 1 yemek kaşığı zeytinyağı ekleyip karıştırıyoruz ki ıslansın ve bir kenara alıyoruz bulgurun üzerine eklemek için. Başta da şunu belirteyim ki benim yaptığım 4 kişilik ama siz ürünlerin miktarlarını artırarak kendi eviniz ve kişi sayısına göre de ayarlayabilirsiniz. Uygun bir kaba malzemeleri eklemeye başlıyoruz. İlk önce 4 su bardağı ince bulguru ekliyoruz. Yani bunu marketten de alırsanız köftelik bulgur olarak da alabilirsiniz. Bizimkisi tamamen doğal köy bulguru, ince çekilmiş. Bulgurları ekledikten sonra 2 su bardağı sıcak suyu ekliyoruz bulgurların üstüne. Aşırı kaynar olmasına gerek yok. Normal sıcak su. Bir miktar karıştırıyoruz. Yaptığınızda aşırı kolay bir tarif olduğunu anlayacaksınız. Hemen hazırlanıyor. Daha sonra diğer malzemeleri eklemeye başlıyoruz. Burada şunu belirteceğim. 1 su bardağı yağ kullanıyoruz. Ama bu 1 su bardağı yağın yarısı zeytinyağı, yarısı sıvı yağ olacak şekilde ayarlıyoruz. Ama siz isterseniz bir bardak zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Bir bardak sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ben kullandığım şekilde size belirtiyorum. Hazırladığımız pul biber ve isot karışımını ekliyorum. Gördüğünüz gibi israf olmasın diye de tabakta kalanların dibini sıyırıyorum. Bu aşamadan sonra baharatları atmaya başlıyoruz. 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1,5 yemek kaşığı biber salçası ve 2 yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Ama şunu belirtmem gerekiyor ki kaşıklar gerçekten dolu dolu olacak. Bayağı tepelemeden de fazla dolu. Zaten ilerleyen aşamalarda yoğurdukça renginin ne kadar koyu olduğunu da göreceksiniz. Damak zevkinize göre isterseniz daha da fazla koyabilirsiniz, isterseniz daha da az koyabilirsiniz. Malzemeleri ekledikten sonra birbirine yedirmek için önce bir kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya başlayacağım.
Bu aşamada ise son olarak 2 tane büyük soğan ve 5 iri diş sarımsağı rendeliyorum ve rendeledikten sonra suyunu sıkarak alıyorum ve karışımın içine ekliyorum. Buradaki önemli nokta soğanın suyunun olmaması. Soğan suyu çiğ köftenin tadını biraz değiştiriyor açıkçası. Siz de bu aşamada dikkat ederseniz sevinirim. Ve şimdi güzelce yoğurmaya başlıyoruz. Az önce de söylediğim gibi bizim bulgurumuz doğal köy bulguru. Her bulgurun yapısı farklı olduğu için siz bulgurunuza göre yoğurma aşamasını gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Bizimkisi yaklaşık 35 dakikada oldu. Ama diğer bulgurlar belki 40 dakikada, 45 dakikada, 50 dakikada olacak. Yani siz onu zaten anlayacaksınız. Yoğurdukça hamur gibi elinizin altında bir bulgur olacak ve iri taneciklerinden arınmış olacak. Neşmiş bir çiğ köfte elde etmiş olacağız. Yoğurdukça bu anlaşılır. Söylediğim gibi biz tam 35 dakika yoğurduk bunu. Şunu da belirtmeliyim ki baharatları da yine kendi damak zevkinize göre ekleyin arkadaşlar. Eğer acı biber seviyorsanız acı biberinizi de ekleyin. Biz yine iki ayrı şekilde yoğurduk. Çünkü evde bebek olduğu için hem acısız hem de acılı olacak şekilde ikiye bölüp birazını da acılı şekilde yaptık. Bu son aşamada ise yarım çay bardağından biraz fazla nar ekşisi ekledim. Siz isterseniz yarım çay bardağı ekleyin. Biz ekşiyi çok sevdiğimiz için yarım çay bardağından fazla olacak şekilde ben nar ekşisi ekledim ve böyle yoğurmaya başladık. Yoğurdukça zaten kıvamını aldığını göreceksiniz. Her bulgurun yapısının farklı olduğunu söylemiştim. Aslında tarifte şu detayı da atlamamanızı tavsiye ederim. Ana malzemelerinizle, yani eklediğiniz su miktarıyla ve içine koyduğunuz soğanla yeteri kadar yumuşaklığa ulaşmadığını düşünüyorsanız 5 kalıp ya da pardon 5 tane ya da 6 tane buz kalıbı ekleyebilirsiniz. Ekstra domates sosu da kullanabilirsiniz ya da domates rendeleyip domatesin kendisini de koyabilirsiniz. Ama söylediğim gibi yine bizim bulgurumuzda buna gerek kalmadı. Yoğurma işlemini sadece 2 su bardağı su, yağlar ve diğer kattığım malzemelerle gerçekleştirdim. Araya giren parmağı görüyorsunuz. Yine tariflerimin olmazsa olmazı minik şefimiz iş başında. Birazdan o da ellerini sokacak ve bizzat yoğurma işlemini gerçekleştirecek. Kendisi bu tarz şeylere bayılıyor ve yapmaktan acayip zevk alıyor. Sizin de bu yaşlarda çocuğunuz, yeğeniniz, torununuz varsa ve bu tarz işleri yapmak istiyorlarsa lütfen engel olmayın, bırakın yapsınlar. Çünkü yaparken gerçekten çok zevk alıyorlar ve eğleniyorlar. Onlar için de bir farklılık oluyor. Ve en önemlisi de sizinle birlikte bir şeyler yaptığı için mutlu oluyor.
Anne.
Efendim anne.
Ben
Kız erkek fark etmez, bırakın yapsınlar. Maksimum 1 dakika daha fazla iş yapmış olacaksınız. Sesini bilerek açık bıraktım. Ne kadar mutlu olduğunu siz de duyabilin ses tonundan diye. Gerçekten o kadar mutlu oluyor ki bunu yaptığı için. Videolardan da gördüğünüz gibi biz de hamur yoğururken, bu tarz işleri yaparken yapmasına izin veriyoruz ki mutlu olsun. Burada da gördüğünüz gibi benim için çiğ köftenin yanına olmazsa olmazım ayranı yapıyorum. Bu yoğurdun tarifini de en kısa zamanda size vereceğim. Taş gibi bir yoğurt. Bizzat kendimiz köye gidip sütünü alıp yaptık. Gerçekten şahane. Köfteyi yaklaşık 35 dakika yoğurduktan sonra isterseniz yeşillik ekleyebilirsiniz, istemezseniz eklemeyebilirsiniz. Biz yaklaşık 35 dakika yoğurduktan sonra isterseniz yeşillik ekleyebilirsiniz, istemezseniz eklemeyebilirsiniz. Biz yaklaşık yarım bağ maydanozu ince ince doğrayıp ekledik ve yoğurduk tekrar. İsterseniz yeşil soğan ya da farklı yeşillikler de ekleyebilirsiniz. Ama biz sadece maydanoz ekledik. Dediğim gibi bunu da eklemek zorunda değilsiniz. Maydanozunu da bir güzelce yedirdikten sonra şeklini yapmaya başlıyoruz. Şekilleri istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. İsterseniz minicik, isterseniz biraz orta boy. Yani tamamen size kalmış. Büyük bir tabak aldım ve marulları yerleştirip üzerlerine de çiğ köfteleri koymaya başladık. Gerçekten bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Yani bu çiğ köfteyi mutlaka denemelisiniz. O kadar şahane ve güzel oldu ki yani tek tek bütün aşamalarını neler yaptığımızı size gösterdim. Birebir dışarıdan yediğimiz çiğ köfteler gibi oldu. Baharatları, ekşiliği hepsi tam kıvamındaydı. Yine siz daha çok ekşi seviyorsanız artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize kalmış ürünleri koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sıkma işlemi bitti. Şimdi de size doğal ev yapımı şalgam ve üzerine de ayranla görüntüsünü koyuyorum.
Ya bayıldım. Şahane ötesi bir çiğ köfte oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yani o kadar güzeldi ki kıtır kıtır değildi, tane tane değildi, bütünleşmiş bir hamur gibiydi. Yani yakından siz de göreceksiniz. Bakın tam bir çiğ köfte oldu. Önemli püf noktası bulgurunuza göre yoğurmanız. Bulgurunuz hala tanecikli bir şekilde ise yoğurmaya devam edin. Hamur gibi olduğunda zaten olmuş demektir. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Lütfen yorumlara denerseniz yazın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.